Avrupa'nın 2 numaralı kupasında 3. hafta maçları 21 Ekim'de oynandı. UEFA Avrupa Ligi'nde 3. haftanın toplu sonuçları şöyle. Temsilcilerimizden Fenerbahçe 3. haftada evinde Antwerp'i ağırladı. Fenerbahçe'nin 2-1 öne geçtiği maçta rakip takım 62'de attığı golle durumu eşitledi ve karşılaşma 2-2 beraberlikle bitti. 3. haftayı 1 puanla kapatan Fenerbahçe 2. haftada evinde Olympiakos'a 3-0 yenilmiş, 1. haftada ise Frankfurt deplasmanından 1-1 ile dönmüştü. Avrupa Ligi'nde diğer temsilcimiz Galatasaray ise 3. haftada Moskova deplasmanına gitti. Galatasaray Moskova'da attığı tek golle sahadan 3 puanla ayrıldı. Galatasaray 2. haftada Marsilya deplasmanından golsüz berabere dönerken ilk haftada evinde Lazio'yu 1-0 yenmişti. Temsilcilerimize kalan rövanş maçlarında başarılar diliyoruz. Avrupa Ligi gruplarında 3. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. A grubunda 9 puanla Lyon 1. sırada. 4 puanla Sparta Prag 2. durumda. B grubunda 7 puanla Monaco 1. Real Sociedad 5 puanla 2. durumda. Avrupa Ligi'nde birinci olan takımlar doğrudan tur atlarken ikinci olan takımlar Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımlarla son 16 için playoff oynayacaklardır. Avrupa Ligi'nde grubunu 3. bitirenler ise Konferans Ligi'nde ikinci olanlar ile Konferans Ligi'nin son 16 turuna kalmak için mücadele edeceklerdir. Avrupa Ligi C grubunda Legia Varşova 6 puanla 1. 4 puanla 2 takımdan Napoli 2. Leicester ise 3. sırada yer alıyor. D grubunda ise 7 puanlı Frankfurt 1. 6 puanlı Olympiakos 2. Temsilcimiz Fenerbahçe 2 beraberlikle 2 puanla 3. ve 1 puanlı Antwerp D grubunda sonuncu sırada yer alıyor. Avrupa Ligi'nde E grubunda temsilcimiz Galatasaray 2 galibiyet ve 1 beraberlikle topladığı 7 puanla grubunda lider durumda. Grupta 4 puanla Lazio 2. 3 puanla Marsilya 3. ve 1 puanla Lokomotiv Moskova ise sonuncu sırada yer alıyor. Avrupa Ligi F grubunda 7 puanla Zvezda 1. 6 puanla Braga 2. durumda.
Avrupa Ligi G grubunda 7'şer puanlı iki takımdan Leverkusen 1. Betis ise 2. sırada. Avrupa Ligi H grubunda 3'te 3 yapan West Ham 9 puanla 1. 3'er puanlı 3 takımdan Dinamo Zagreb 2. Rapid Wien 3. ve Genk ise sonuncu sırada. Avrupa Ligi'nde 4. haftanın programı şöyle. Avrupa Ligi'nde 4. hafta ile birlikte rövanş maçlarına geçiliyor. 4. haftada tüm maçlar 4 Kasım Perşembe günü oynanacaktır. 4. haftada Galatasaray evinde Lokomotiv Moskova'yı ağırlarken Fenerbahçe ise Antwerp deplasmanına gidiyor. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi ile ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.